Selam arkadaşlar, bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi kürdanlı pasta yapacağız. Hemen size malzemelerimizi açıklayayım. Bir, bir paket bisküvi petibör ama isteğinize göre iki üç paket olabilir. Kase yoğurmak karıştırmak için, vanilya, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir bardak pudra şekeri, bir bardak süt ve yarım bardak kakao, kürdan ve pastamızı süslemek için pasta süsü. İlk önce arkadaşlar e, bisküvilerimizi rondodan geçiriyoruz.
Hepsini mi koyacak?
Evet. Şunları hemen dolduruyorum ve kapağını kapatıyorum. Evet. Arkadaşlar bisküvi rondodan olduğu için buralar videoda geçmeyecek. Evet. Şunu hemen yerine takalım. Evet. Şimdi buradaki dört malzememizi de içine katıyoruz. İlk önce sıvı yağ, pudra şekeri, süt ve son olarak kakao. Ve son olarak vanilyamızı da ekleyip yoğuruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdiden pastanın şeyi rengini aldı biraz.
Evet arkadaşlar, yoğurma işlemimiz sona erdi. Şimdi yuvarlayıp sonra pasta süsüne banıp sonra kürdan takacağız. Şimdi hemen yuvarlayacağız. Oldu oldu. Dağıldı. Oğlum bu dağıldı. Evet, bu şekilde yuvarlıyoruz arkadaşlar. Sonra da bunu alıp pasta süsümüze daldırıyoruz. Şöyle bir gezindiriyoruz. Ve koyuyoruz. Bu işlemi şey bitene kadar kasemizdeki kasemizdeki şey bitene kadar devam edeceğiz.